İl Genel Meclis Başkanı Çelik Dünya Engelliler Günü mesajında, engelli vatandaşların topluma kazandırmak ve hayat standartlarını yükseltmek amacıyla Birleşmiş Milletler tarafından 1992 yılında Dünya Engelliler Günü olarak kabul edilen 3 Aralık Günü, engelli olarak tanımlanan bireylerin haklarına dikkat çekilmesi açısından önem arz ettiğini belirten İl Genel Meclis Başkanımız Şaban Çelik mesajında, engelli kardeşlerimizin sadece bugün değil, her daim ve her zaman sosyal, kültürel ve ekonomik hayatta hak ettikleri konumu ve yeri almalarını sağlamak hepimiz için son derece önemli bir insanlık görevidir. Önemli olan fiziki engel değildir, yeter ki yürekler ve kalpler engelli olmasın. Engelli olmak kimsenin seçimi değildir, bizlere düşen engelli vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştırmak, onlara engel olmamaktır. Mesele zihin ve kalplerdeki engelleri aşmaktır. Fiziki engellerin değil esas zihin ve kalpteki engellerin aşılması gerektiğini ve bunun da kardeşlerimize inanarak, onlara sevgi ve hoşgörüyle yaklaşarak aşılacağına inanıyorum. Verilen her fırsatta, atılan her adımda onların neler başarabildiklerini görüyoruz. Devletimizin her zaman çok önem verdiği sosyal devlet anlayışla hareket ederek engellilerimizin toplumla bütünleşebilmeleri, eşit bireyler olarak sosyal hayata katılabilmeleri, yaşam standartlarının arttırılması ile onlara eşit hak ve imkanlar sunma gayretiyle çok anlamlı ve sevindirici düzenlemeler yapmış ve yapmaya devam etmektedir. Engelli kardeşlerimizin sosyal hayata katılışında çok önemli zamanlar yaşanmaktadır. Bugün sporda, sanatta, kültür alanında, bilim hayatında engelli kardeşlerimizin ürettiği ulusal ve uluslararası başarılarla gurur duymaktayız. Bu duygu ve düşüncelerle 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nün tüm engelli vatandaşlarımıza sağlık, mutluluk ve başarı dolu bir yaşam getirmesini diliyor, kıymetli ailelerine saygı ve selamlarımı sunuyorum.